Yani milli olan, kendi ülkenizde yetişen, kendi ülkenizde yapılan ürünlere yönelmeye çalışın demiş. Hani bunu üstüne basa basa söylemiş Peygamber Efendimiz. Çok hızlı çıkışlı bir yay yapmış. Ben dedim ya ben hem atlı okçulukta hem yaya okçulukta kullanabileyim. Hem de uygun bütçeli bir şey olsun ki bana soran insanlara rahatlıkla önerebileyim. Evet, herkese tekrar merhabalar. Benim ismim Burak, artık tanıyorsunuz. Talimhane biraz kalabalık olduğu için bu tarafta çekeceğiz. En azından böyle bir giriş yapalım. Şimdi arkamda ağaçta bir yay görüyorsunuz. Yay e, yerli bir üretici tarafından yapılmış. İsmi de Mustafa Akçor. Aşağıya iletişim bilgilerini bırakacağım. Herhangi bir sponsorluk falan değil. Bunu bilin öncelikle. Ben öyle bir şey yapmadım şimdiye kadar. Yaparsam söylerim. Bu yay Mustafa Akçor tarafından yapılmış. Yani Türk bir usta. Türkiye'de yaşayan bir usta tarafından yap. Grozer'i bıraktım artık. Yerli ustaların yerli yaylarını kullanacağım. Bunun birkaç sebebi var ama şimdi size söyleyeceğim sebep bunların en başında geliyor. Bu fikriyatımı oluşturmada bu çok önemliydi benim için. Okuyorum müsaadenizle çünkü uzun ve hadis olduğu için doğru nakletmek istiyorum. Bir kimse Allah yolunda onun rızası için bir yay alıp, Arap yayı alıp saklasa, Hak Sübhanehu ve Teala o yayın bereket ve kutluluğuyla o kimseden fakirliği ve başkalarına muhtaç olmayı uzaklaştırır. Yani bu hani bazı kaynaklarda Arap, bazı kaynaklarda da Arap ismi geçmeksizin kullanılıyor ama ben ilk öğrendiğimde ya niye Arap demiş? Hani Peygamber Efendimiz sonuçta e, milliyetçiliği öven ama ırk milliyetçiliğine karşı kendi milletini sevmeyi seven bir insan olarak bu bana biraz garip gelmişti. Ee, bunu biraz araştırdık, biraz düşündük, üzerinde konuştuk birkaç antrenör, işte eğitmenlerle. Bu mevzunun şöyle olabileceğini, hatta direkt anlatan ustamız da bize böyle söyledi. Arap yayı biriktirin demesindeki sebep o dönemki Arapların Safevilerle olsun, diğer milletlerle olsun bir savaş içerisinde olup aslında daha iyi yay yapan Kore ustaları falan varmış, o dönemde de varmış her zaman olduğu gibi. Ama özellikle Arap yayı ve Arap atları biriktirin demiş. Hani bunu üstüne basa basa söylemiş Peygamber Efendimiz. Arap yayı biriktirin demesindeki hikmet, şimdi şöyle düşün. Bizim sihalarımız, İHA'larımız İsrail'den alıyorduk. İsrail'den aldığımız dönemlerde çok sıkıntı yaşamaya, siparişlerin zamanında gelmiyor, görüntüler zamanında gelmiyor, görüntüler oldu, olması gerektiği gibi gelmiyor vesaire bir ton sıkıntılar yaşadık. Bunun yüzünden kendi sihalarımızı yaptık ve şu anda takır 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 çalışıyorlar değil mi? Buradan yola çıkın. Yani milli olan, kendi ülkenizde yetişen, kendi ülkenizde yapılan ürünlere yönelmeye çalışın demiş. Buradaki aslında temel düstur bu. Hem ucuz hem maliyeti düşük hem de savaş anında sen ya abi ben seninle savaşıyorum da bana bir silah göndersene diyebilir misin? O dönem hani Persler olsun, Safeviler olsun, Koreliler olsun çok güzel yaylar yapıyorlar. Ama Peygamber Efendimiz hem kendi yaylarınızı oluşturun hem de kendi yay üreticilerinizden, kendi milli sermayenizden bunları edinin. Savaş anında kimseye muhtaç olmayalım Gibi bir mantıkla bunu düşündüğünü, bunu yaptığını tahmin ediyoruz. Öyle düşünüyoruz. Tabii ki yorumlamak benim haddim değil. Ee, yani hadisin doğrusunu bir arkadaş da aşağı yazsın. Bunu siz de düşünün. Ne anladığınızı, ne anlatmak istediğini bir düşünün. Bunun için bir akıl yürütün derim. Şimdi yaya geçelim. Yayı bir göstermek istiyorum. Yayımız Mustafa Akçor Usta'nın yaptığı bir yay. Şöyle yayı yavaşça göstermek istiyorum. Şöyle kasan başı tarafını göstereyim. Şöyle salımız böyle iniyor. Kabzamızın kalınlığı böyle. Aslında benim elim için biraz ince ama sargıyla kullanabilirim veyahut da biraz daha dengeli bir tutuşla bunu kullanabilirim diye düşünüyorum ki bayağıdır üç haftadır da kullanıyorum. Kullanabilirim diye düşünüyorum da. Ee, kirişiyle ve bir adet kılıfıyla, hatta şöyle bir kiriş tutma aparatıyla birlikte yollamış. Şöyle kafasına takıyorsunuz. Kiriş normalde boşlukta kalıyor ya şurada. Onu bile düşünerek yollamış. Güzel bir kutulaması vardı. Fotoğrafını bulabilirsem video eklerim. Mustafa abi şöyle dış kaplama olmaksızın yayı ham haliyle akça ağacı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Gayet de tarz duruyor. Ee, biraz çıplak geldi. Bu çıplaklık bize birkaç e, dikkat etmemiz gereken husus var. Soğukta, güneşte, sıcakta bırakmayacaksınız. Ev ortamında tutacaksınız bu yayı. Hatta birkaç önceki videolarımda görüp de beni arayan arkadaşlar oldu. Abi yayı niye öyle tutuyorsun, niye açıkta bırakıyorsun? Videoyu çekerken açıp oraya koyuyorum. Güzel bir görüntü olsun diye, bir de yaptığımız iş belli olsun gibicesine. Çünkü e, çoğalmaya başlıyor. Çoğalması, ilginin artması hoşumuza gidiyor. Seviyoruz böyle şeyleri. Mustafa Akçor'un yayına gelelim. Birazdan talimde göreceksiniz. E, yayın fiyatına da geleceğim birazdan. Mustafa abi çok hızlı çıkışlı bir yay yapmış. Ben dedim ya hem atlı okçulukta hem yaya okçulukta kullanabileyim. Hem de uygun bütçeli bir şey olsun ki bana soran insanlara rahatlıkla önerebileyim. Mustafa abi de gerçekten e, güzel bir fiyat verdi. Hani bu fiyatın ne kadar kalabileceğini ben bilemem. Çünkü bu malzemelerin çoğu ithal hala. Mersin balıdır, hava kesesidir, reçinedir. Bunlar ithal, akçaağaç ithal. Bunları bulmak zorlaşıyor. Fiyatlar değişebilir. O benimle ilgili bir durum değil. Ben yanlış hatırlamıyorsam bin iki yüz lira gibi bir şeye mal ettim. Oklarıyla birlikte. Normalde yayın ücreti dokuz yüz yetmiş beşti ben aldığım zaman. Ee, sipariş verdikten yaklaşık kırk gün sonra falan hazır oldu. Çünkü kol boyum uzun olduğunu söyledim. Ona göre tabii ki bir ayarlama yaptı. Kol boyumun uzunluğunu söyledim. Ee, elim biraz kalın dedim ama kabzanın da pek kalın olmasını istemedim. Nasıl bir sargı sarar hallederim diye düşündüm. Siz de Mustafa abiyle iletişime geçip kendi isteğinize göre, kendi tarzınızda bir yay ayarlatabilirsiniz. Güvenilir bir insan. Ee, o konuda tereddütünüz olmasın. Okumu da onlardan ondan aldım. Gayet de uygun fiyata verdi. Ee, yayın libresine gelelim. Libreyi kırk üç aldım. Bilerek kırk üç aldım. Ben uzun süredir okçuluk yapıyorum ya ama dört aydır işte sağlık sorunları, bazı sorunlardan dolayı Bu işi icra edemedik. Bayağı da kepazelik yaşıyorum. Yaya gelecek olursa kapanma hızı çok güzel. Çekiş mesafesi yaklaşık gördüğünüz gibi seksen seksen iki santim civarında bir çekiş mesafemiz var. Bu boyumla da ilgili tabii ki. Ee, ve birazdan talimde göreceksiniz. Çok hızlı bir şekilde bırakıyor. Çok güzel. Nişanlaması kolay. Ve tonç kertiğinden oku ve hedefi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Hatta tonç kertiğin o kadar güzel oturuyor ki anlatamam yani. Hedeflemesi de çok rahat. Hani kepazelik yaşıyorum dedim ya, o kepazeliği bile çok hızlı atmamı sağladı. Yaklaşık bir aydır ufak tefek talimler yapıyoruz. Şimdi talimhaneye doğru geçelim. Müsaitse oradan atışlarını da göstermek istiyorum. Talimhaneye geçiyoruz. Evet. Talimhaneye geldik. Burası biraz kalabalık. O yüzden sadece yayın atışını göstereceğim. Fazla sesle boğmayayım size. Birkaç tane atış yapalım bakalım. Bir de bu arada hava biraz soğuk olduğu için cekete dönüş yaptık. Affınıza sığınarak. Keyifli seyirler.
Çekiyorum. Ya ben şuna elimi değerse yok oldu şöyle. Altı seviyorum. Biraz daha uzak.
Bitiyor.
Şunu da alayım istersen arkadaşlar.
Yayın çıkışını ve okların oradaki saplanmalarını ekleyeceğim videoya. Gerçekten gayet güzel bir yay olmuş. Mustafa abiye de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı bir ulaştırma ve yerli üretim abi, ne olursa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.